İçinde bulunmanın bizler için bir şans olduğunun farkındayız. Tabii ki geçmişler bize bırakılan bu cennet coğrafyayı, coğrafyayı gelecek nesillerimize temiz bir şekilde bırakmak asli görevlerimiz içerisindedir. Festivalimizin bu anlamda çok değerli olduğunu, içeriğinin insan, doğa, ekoloji, yaban hayatı ile bakıldığında çiçek ve arının buluşması örnek alınmalıdır. Şanslı bir arının yaşamı altı, bilemediniz ve yedi haftadır. Ki bir kovana eşek arısı saldırısı olmazsa yaşayacağı süre altı ve yedi haftaymış. altı haftalık yaşam süresi içerisinde bir işçi arı sadece bir çay kaşığı bal üretebiliyormuş. Bir arının tüm ömrü boyunca çalışıp didinip ürettiği balı biz belki bir kahvaltıda ıhlamura koyar ya da ekmeğimize sürüp yerken aklımıza bile getirmeyiz. Bir kilo bal yapabilmek için bir arı kolonisi on dört milyon çiçeğe konarmış. Bir kilo bal için üç kilo nektar toplaması gerekiyormuş. İnsan yeryüzünde olmasa dahi dağ, doğa varoluşuna devam edebilir. Oysa bütün bir ömrü boyunca bir çay kaşığı bal üreten bir minik canlı olmasa insan dünya üzerinde en fazla dört yıl kalabiliyormuş. Bu bilinçle hareket ederek doğaya, çevreye, canlıya böyle bakarak ekolojik dengeyi korumayı ve bu konuda bilinç geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Yine festivalimizin temasına uygun Cumhurbaşkanlığı'nın yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde almış olduğu kararname kararı ile Pülümür Vadisi ve Ovacık Vadisi'nin potansiyel doğal sit alanı koruma statüsüne alınmasının son derece yerinde bir karar olduğunu, gerek bizlerde gerekse halkımızda memnuniyet yarattığını ve önemli bir karar olduğunu belirtmek isterim. En önemli sorunlarımızın başında da mera sorunumuz gelmektedir. Kapasitenin üzerinde hayvan olması hem doğa tahribatına, keza arıcılık faaliyetine de önemli derecede etkilemektedir. Yürütmüş olduğumuz hukuki sürecinde bu, son, bu şekilde sonuçlanması bizi son derece mutlu edecektir.
Belediye olarak keza ilçemizde yaklaşık dört yıldan beri Ankara Kırsal Çevre ve Orman Sorunları Araştırma Derneği ile ortaklaştırdığımız Pülümür'ün bitkilerini çalışmaktayız. Son aşamasına geldiğimiz çalışmanın önümüzdeki aylarda kitap olarak da basımı çalışmaları devam etmektedir. Yine aynı şekilde aynı dernekte Pülümür ilçemizin anıt ağaçları çalışmasını devam etmekteyiz. Ekim ayı içerisinde kapsamlı bir çalışmayla herhalde son noktayı koyarak onu da bir kitaplaştıracağız. Tabi bu çalışmaları yaparken güç aldığımız, yanımızda desteğini esirgemeyen Pülümürlü bal üreticilerimize gerek bireysel sertif sertifikalandırma yapan, gerek organik sertifika alarak üretime devam eden bireysel üreticilerimiz, bunun yanı sıra Pülümür Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, İstanbul Pülümür Çevre Köyleri Derneği, Almanya Darmstadt Pülümürler Derneği, başkan, yöneticileri ve üyelerinin anlam, anlamlı destekleriyle çalışmalarımız önem arz etmektedir. Geçmişte çalışmalara öncülük eden, festivalimizi bugüne kadar getiren kamu, mülki, idare ve yerel yöneticilerimize yürekten huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Devam edecek festivalimizin amacına uygun, huzur içerisinde geçmesini dileyerek katılım sağladığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.